Evet. Bugün ne var? Dilan'ın kınası var. <laughs> Çok güzel ablam.
Çok heyecanlıyım. Gerçekten.
Vallahi bu kim? Bu kim?
Bu kim?
<laughs>
Bu taş kim?
Bu kim? O da Dilan'ın kardeşi. Hep beraber bugün eğleniyoruz.
Elif. Tamam o zaman. Ha tamam, onu ileriki saatlerde söyleriz. Biz eklersiniz size. Efendim abla. Ses yok.
<laughs> Video çekiyorum, ne yapıyorsun? <laughs>
Fotoğraf çekeceksin sen.
Geliyorum. Bari.
Senin bu bağırman aşkım benim kralım. Evet, harika dakikalar yaşıyoruz.
Evlendiğin için mutlu musun?
Çok! Ben orada şey Nerede duyurulur?
Karısı başına.
Aa!
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Allah nasip ederse aldım ya, ya, ya aldım ya. Masallar dindiler, söylediler dünya üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil. Ufalana ufalana kaç uşak, erideki bu yollarda kimimiz yerle yeksan, kimimiz... Kanka lastiği gevşek olmayan aldım.
Ellerinizi açın. Takmadınız mı?
Ben gidip Dilan'ı giydirip geliyorum.
Bunları Elif. Elif.
El şeyinden var mı ya başka?
Sen al, sen al.
Göster. <laughs>
Merhaba. Ağlayacağım. Ağla şimdi serbest. Ben ağlayamayacağım galiba. Nasıl yani? <laughs> Bilmiyorum şu an, bilmiyorum.
Azıcık kötü anılar hatırlatıyor.
Evet vallahi billahi.
Tabii şimdi ağlama ya.
Başka elimde bir şey tutmayacağım zaten.
Yok, orada takacaklar.
Ağlamıyor.
Yukarı git, arkadaşlar yönlendirecek seni.
Gidiyor muyuz?
Hadi.
Siz gidiyorsunuz.
Yüksek tepelere ev kurmasınlar. Ama elini açmıyor. Yüzüne çok seviyorum anne dedim, karışma bize. Vay vay vay, vay benim halime, dinlemedim. Vay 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 vay, vay benim halime.
Vlogu kapatıyoruz.
Yoruldum. Kapat.
Bir şeyler söyle.
Canım benim, ölürüm sana.
Bir şeyler söyle.
Ablacığım iyi ki kınalandım. Hadi bay bay.
Aa, söyle.
Ne?
Söyle bir şeyler.
Ablacığım iyi ki evleniyorsun artık. Seni çok seviyorum. Umarım çok mutlu olursun.
<laughs> Ece, Dilan'ın...
Sus hani böyle
Ece, Dilan için bir şeyler söyle, konuşma.
Çok güzel geçti. Gerçekten harika bir kına gecesi yapıldı. Organizasyon ağzıma gir istersen.
Ama sesin gelmiyor.
Çok güzel bir kına gecesi organizasyonu oldu. Onun için çok mutluyum. Daha da mutluluklar diliyorum. Birazcık yoruldum sadece.
<laughs> Ben de çok yoruldum.
Dilan'a konuşma.
Evet.
Ne diyeyim?
Düğüne bir hafta ara verseydin süper olurdu Dilan. 2 gün sonra hazır değiliz.
Seni çok fazla şey bekliyor. Canımdan bezdim. Yap şu düğünü de kurtulalım.
Dilan'a konuşma.
Dilan'ın yüzükleri.
Çok seviyorum.
Yüzüklerini topluyorum.
Diloş. Bizim arabaya aşkım, bebeğim, her şeyim. Ayağınıza sağlık. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Çok mutluluklar, çok güzel. Harika. Keşke bunu seni çok seviyoruz. Aşkım. Çok iyi günler. Başka bir şey Öpüyorum seni de canım benim.
Konuşma yap.
Teşekkürler. Bittik artık. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Görüşürüz.
Selam arkadaşlar. Bugün Dilan'ın düğün kısmındayız. Ben hazırlandım. Çok güzel gözükmüyor şu an. Niye bilmiyorum. Şunları çıkaracağım sabitlesin diye taktım. Elbisem bu şekilde. Bakalım bugün nasıl geçecek. <laughs> Konvoya katıldık.
Olacak. Zaten standı var, üstünde dursun. Sonra içkiler var. Tamam. Fıstık kreması.
Gerçekten.
Allah etme.
Bu da fındık kreması.
Bu da fındık kreması.
Buranın
Şöyle alıyorum zaten.
Evet.
Çerçeve.
Yine çok çekemem zaten. Ay,
Çekeriz. Şey selfie yapalım.
Ne bakıyorsun?
Video mu çekiyor?
Evet.
Video mu çekiyor?
Evet.
Yapılabilir, sıkıntı değil.
Evet,
Orada farklı bir müzik çalar.
Menü
Sıkıntı değil, olur.
Buradan nikah, birinci dans, ikinci dans.
Pasta.
Takım elbiseli haliyle bu hali arasında fark var herhalde.
Evet arkadaşlar, düğün artık bitti. Dilan'a ben de bir son konuşma yapacağım. Dilancığım, biz beraber büyüdük biliyorsun ki. Her zaman hep çok mutlu olmanı istedim. Hep bu zamanların hayalini kurduk. Şimdi seni böyle görmek beni çok mutlu ediyor. İnşallah hayatın boyunca, ömrün boyunca çok mutlu olursun. Seni çok seviyorum. Vlog da burada kapanıyor. Güzel bir an oldu.